Merhaba arkadaşlar, merhabalar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte nasıl bedava benim odada şey var, Salih tam gel. Arkadaşlar bu oyunun yani adı neydi lan bunu? Bakayım. Subway Surf oyuna hoş geldiniz. Bunun hilesi nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle oyunun kendisini göstereyim. Ondan sonra mis mis arkadaşlar. Daha yeni indirdim. Çok iyi çalışıyor. Bakın Allah rızası için. Arkadaşlar bakın burada. Benim odamın orada senin. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi burada bir sürü şey var arkadaşlar. Altımız ondan sonra ne bileyim anahtarımız bundan böyle istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada paralı olanları. Ama kötü haberim var. Bunları para ödememiz lazım. Gördüğünüz gibi
Abi koltuk basmış geldi.
ben nasıl indirdiğimi hemen geçelim mi?
Ya indirme şimdi.
Geçelim. Arkadaşlar şimdi buraya Google'umuza geldik arkadaşlar.
Şişko. Ya bir daha mı indir?
Google'umuzda Nus arkadaşlar siz böyle yazmayın arkadaşlar. Pardon yanlış girdim. Play mod yazıyoruz
Yine mi indiriyorsun?
ve bunu basıyoruz. Ve arkadaşlar buradan gelip nerede? Burada, ha, burada GTA San Andreas da var. Aşağı indiğinizde paralı Blue Sponsor APK para hileli mod. Buna basıyoruz. Buradan şimdi indire basıyoruz.
İndirin lütfen indiriliyor lütfen bekleyiniz diyor. Ben üstüne basın arkadaşlar, belki bir şeyler oluyor bazen. Tekrar indir deyin arkadaşlar siz. Siz tekrar indir veya da indir diyebilir. Ama ben iptale basacağım çünkü bende indirik olduğu için. Ama siz diğerisine basın. Şimdi iyi oynayışlar arkadaşlar. Gerçekten çok seveceksiniz. Arkadaşlar GTA San Andreas'ı nasıl indirdiğimi göstereyim istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Buraya en az 20, 30 like ve 50 abone çıkarsak onu göstereceğim. Bedava GTA San Andreas videoları nasıl indirilir ve de videolar gelecek GTA San Andreas'ın. Hadi bay bay, iyi oyunlar. Böyle oynayan arkadaşlar. Hem size bir tane bir şey göstereceğim. Bakın. Şimdi gireceğiz maça. Maça girdik değil mi? Lan yanlışını aldık arkadaşlar, pardon. Bunu ben size tavsiye edeyim ki şunu kesinlikle alın. Bakın. Bunun özel gücü var arkadaşlar. İnanmıyorsunuz değil mi? Bakın gördüğünüz gibi uçabiliyoruz. Ve bakın burada kaykayımız var. Ve arkadaşlar size en iyi kaykayları göstereceğim. Almanız gereken kaykaylar. Kesinlikle almanız kaykayları gösteriyorum. Bakın arkadaşlar bu ondan sonra bunu da alabilirsiniz. Bak bu süper zıplama çok iyi. Bunu da alabilirsiniz. Bu da iyi. Yana ışınlanma. Eğilme bu da iyidir bence. Alalım. İyidir bu da. Almanız gereken bakın bu süper hız. Süper hız aşırı lazım olur. Ve arkadaşlar bunları alırsanız arkadaşlar ya da
Süper hızlı al. Abi süper hızlı. Süper hızlı al.
arkadaşlar hadi iyi oyunlar. Bay bay. Hem de bunlardan da istediğiniz gibi alabilirsiniz. Hadi iyi oyunlar. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar.